Tomato adamın intikamı ye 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 ye. Apple savaşlarından bile çıkabildim fakat bir tane kıyafete ihtiyacım var. Bu böyle olmaz. Bedava kıyafet isteyen, aslında bedava değil. Yanında altına veriyoruz ama ondan önce bu mükemmel aleti deneyin. Hı? Bu mükemmel alet de nedir? Bu mükemmel aletle bütün sayıları 5 tutturursa... Adam öldü mü? Neyse. Bütün sayıları 5 tutturursan o zaman ya bir böyle bir set, yani tişört seti ya da kilolarca altın. Bunun çalıştığından emin misin? Eminim tabii ki de. Evet, ayakta duramıyorum. Yeni bir kıyafete ihtiyacım var ve hastaneye gitmem lazım. Evet. Oynuyorum. Kaç lira bu? Bedava. Hemen oynayabilirsiniz. O zaman basıyorum. 3, 2, 1. 5, 4, 3. Evet, tutturdunuz. Tişört seti geldi. Şanslısınız. Ah. Ah. Giydim. Ah. Ah. Giydim. Evet. Ah. Artık tomato adam değilim ama boş ver hadi. O böyle genç güzel oldum. Sence güzel olmuş muyum? Harika görünüyorsunuz. Ama bence sen daha harika görünüyorsun. Senin üstündeki kıyafetlerimi alsam. Sanki sen beni böyle yaptın. Arkadan birisi bana silahla ateş etti. Yani bu Apple'ların savaşından değil bence. Bence Apple'ların savaşındandır. Biz asla böyle bir şey yapmayız. Emin misin? Eminim, evet. Senin belin kırılmış bildiğin. Evet. O traktör seni ezecek. Tomato adamın intikamı. Ye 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 ye. Ha? İşte bu, öldürmüşüm. Şu tarafa geçeyim. Hop. Ah. Yaşlandım artık ben. Yaşlandım. Hey! Ne yapıyorsun sen? Bir şey yapmıyorum. Şimdi o altınların hepsi senin kafanı devrilecek.
Aa! Benim üstüme devrildi ama adam yaşıyor. Evet, yaşıyorum. Ama bir kolum kayboldu. He. Tomato adamın intikamı ye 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 ye. Daha yerinde bile duramıyorsun ama tomato adamın intikamı diyorsun. Kolumu kaybettim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, aa, aa. Bana bir şey olmaz. Aa, ne yaptın sen? Bacağım dönmüş. Bu ne? Ah. Haha. İşte böyle yenerler adamı. Ah. Ah, bana kafa ya, karşı koyma demiştim. Ben yaşayan bir tomatoyum. Domates. Ah, ah, ah. Ah, ben çok önemli bir iş adamıyım dedim. O bana intikamlarını gösterdi ama ben de şimdi ona intikamlarını göstereceğim. Silah tutamıyorlarmış. Peh. Silah kullanmayı bilmiyorlar. Ah, hiçbirini atamadı. Çok mutluyum. Ah, ama ben her zaman yaşarım. Asla ölmem. Atom bombasına bile yaşadım. Bunda da yaşayacağım. Ha! Ha! Seni uzaktan mı vuracağım peki? Ah. Ben bundan neden kendimi vurdum az önce? Ah. Kendime vurdum yanlışlıkla. Ah. Evet, şimdi uçabilirim artık. Uçma özelliği. Ya. Bım bım bım. Ya. Ya. Bir ayağımı kaybettim ama yine de senden intikam alacağım. Bana ağır çekimde bile saldırdı. Eh, ölmüş bu. Ah. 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 Seni öldürmeden ben yaşamam. Beni öldürsen bile sen yaşamayacaksın. Zaten sen öl, başka bir isteğim yok. Hayırdır sen? Ah, ah. Ah. Artık ben de yürüyemiyorum. Ne yaptı bu bana? Ah. Ah. Kurtuldum. Tek ayaklı kaldım ama kurtuldum. Ah. Ah. Yaşıyorum. Ah. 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 Ah.
Yaşıyor. Aynen aynen yaşıyor. En azından ben de yaşıyorum. Oh. Şu altınlar bana mı düşüyor yani şimdi? Bir tane şans oynayayım bari, ne gelecek? Ah. Bir kolumda kaybettim. Ah. Ah. Yaşamam imkansız. Ama bir türlü yaşayacağım. Ah. Ah. Tomato. O ölmüş. Yuppi.